Kitabım kaymasın. Heh. Arkadaşlar diğer adı subtropikal iklim. İki yarım kürede de on derece enlemi ile yirmi derece enlemi arasında görülür. Yani ekvatorun üst tarafında görülür. Böyle öbek öbek ormanlar var. Ormanlar demeyeyim de ağaç toplulukları. Zaten savanın üstü çöl olduğu için yani gitgide ekvatorda orman gitgide azalıyor. Savanda topluluk halinde, çölde tamamen bitiyor. Savanda unutmayın arkadaşlar, altı ay yağış var. altı ay kuraklık var. Belgesellerde izliyorsunuz o antiloplar, ne bileyim o geyikler nehirleri ölüm pahasına geçmek zorunda kalıyorlar. Binlercesi ölüyor. E durduk yere niye geçsin ki? Çünkü altı ay yağışlı dönemi aslında iklimi takip ediyor. Ee, ölümü pahasına nehri geçip karşı tarafta taze yeşil otlar yiyip, üreyip çoğalmaya çalışıyorlar. Kurak dönemde bu defa öbür tarafa geçip öbür yağışlı yere geçiyorlar. Durum bu. altı ay yağış, altı ay kurak olduğu için fiziksel çözülme var. Sıcaklık farkı fazla. Söyleriz. Yağış rejimi altı ay düzenli, altı ay düzensizdir dememiz lazım. Savan iklimi bu arkadaşlar. Nerelerde fazla? Arkadaşlar yani mesela Afrika'nın ekvatorun üst tarafındaki ülkeleri düşünmen lazım. İşte Kolombiya, işte Nijer, Sudan, Çad veya Güney Amerika'da işte Bolivya gibi. Hemen bakalım. Burada mesela savanda hangi hayvanlar var? Düşündüğün zaman ee, zürafalar var arkadaşlar. Zürafa, kaplan, timsah, fil. Muson iklimine hemen bakalım arkadaşlar. Muson iklimi.
Arkadaşlar burada da Hindistan, Çin'in güney tarafı, Bangladeş, Doğu Asya, Japonya işte Güneydoğu Asya'da hakimdir. Muson iklimi. Diğer adı ne musonun? Devirli ya da yıllıklı rüzgarlardır. Ha, demek ki bu da aynı savan gibi böyle bir altı aylık gidiş var. altı ay yağış, altı ay kurak. Bak hemen hemen aynı. Sıcaklık farkından dolayı arkadaşlar mesela yirmi bir Mart ile yirmi üç Eylül'de karalar çok sıcak olduğu için denizler soğuk Hint Okyanusu. Sürekli nemli hava Hint Okyanusu'ndan karaya doğru eser. Yüksek basınçtan alçak basınca. E, Hindistan'a doğru geldiği zaman burada Everest dağları var. Himalaya dağları var. Çok yüksek. Nemli hava o yedi bin, sekiz bin metrelik dağlara çarptığı zaman çok müthiş bir yağış bırakır. O yüzden hakikaten dünyanın en fazla yağışlı yerleri Hindistan'ın Çerapunçi kentidir derir. Aralıksız altı ay boyunca yağmur yağıyor. Aralıksız yağmur var. Güçlü rüzgarlar var. İşte yıldırım şimşekler var. Sel felaketlerini unutmayın. Milyonlarca insan evsiz kalıyor. Yani yaz mevsimi, yaz ılık geçer. Kış Eylül ile yirmi bir, yirmi üç Eylül yirmi bir Mart arası soğuk geçer, kurak geçer. Tik ağacı tipik ağacıdır. Tik ağacı da tik, e, tipik ağacıdır oranın. Sitelerin havuzlarında böyle kenarlarında suya girerken bir tahtaya basıyorsun ya, o tik ağacından yapılmıştır. Suya dayanıklıdır. Japonya'da Bangladeş, Hindistan, Filipinler, Endonezya buradaki ülkelerde muson iklimi gözükür.